Selam gençler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün size sizlerle birlikte Stumble Pass oynayacağız. Adamım böyle. Yani gördüğünüz gibi. Bunları aldım. Bu ara bu adam da şuradan çıktı bak. Şuradan. Ses kısmam lazım. Ez ezan okunduğu için. Bak hatta bu adamın böylesi de varmış arkadaşlar. Neyse oyuna girelim, başlayalım. Bu ara seksen arkadaşlar, seksen abone ya özel videoda gelecek. Ya bir hafta sonra ya yarın ya öbürsü gün ya da birazdan, bilmiyorum işte. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur.
Serkan şey istiyor. Cimbilli eteklerden, fayans kıyafetler bilmem neler. Temizlerinden bir liradan.
Oo, bura, burayı bilen burayı biraz zor vallahi.
Ay, Nokia bilmem kaç bin lira, on beş bin lira telefon
Arkadaşlar maalesef beni görmeyin.
Serkan de bana
Çok karışık. Arkadaşlar part ikisinin gelmesini istiyorsanız dört like beş like işte. Hiç like istedim like gelmiyor bu aralar.
Demedim ama adam
Aga çok kastım.
şey adam alacağını yetmiş bin toplamıyorum. Hani lan çayın ne oldu senin?
Bizi nereye attı aga? Ya. Ya.
Bardak verdin mi lan bana? Ha, verdin çok. Çay demlemiş bardak
Ya aga hile. Uy. Aga burayı geçelim.
Anne. Ben taktik yaptım.
Haydi aga.
Neşe'yi ablasına yolladım.
on beş. Uy. İyi ki oradaki adam girmedi. Girseydi var ya kaybediyordum.
Çamaşır içine otururken Neşe'ye ben ondan kaybettim.
Son anda win aldık, kazandık.
Cüzdanına koy dedim ama.
Kesin var ya ikinci bölüm kesin kaybedeceğiz. Bakın ben şuradayım. Ha bak önde.
Sabah aldın ya hemen.
Küme düşmedim yani. Ama ikincisinde sekiz tane orada kesin düşerim. Tabii en, inşallah şey çıkar. Toplu böyle futbollu çıkar. Kale, orada kaleye geçeyim. Kalecilik de çok iyi. Burayı deme bana be. Çok zor aga bura. Vallahi. Haydi oyuna başlayalım. Geliyor. Geliyor. Zıplayın. Herkes zıplasın.
Aga.
Anne iki yüz seksen kazanmış, yetmiş lira da hani bana verdi ya yüz lira almak için adam otuz lira.
Yes be. yedi kişi öldü, kazandık burada da. Küme düşmedik, öbüründe kesin düştüm. Çünkü bir kişi kalıyor aga. Ee, gördün mü? Gördünüz mü beni? Mera Z T R K o adı değiştireceğim, yerine sade Miraç yapacağım.
Ben o kadar aldım ama ben benim elime kalan yüz lira, yüz lira.
Aga burayı deme bana ya. Hiç iyi değilim.
Yapacak yüz elli lira. Elime yüz lira kalıyor da ben
Heh. Haydi aga, haydi aga, haydi aga.
Kıymalı söyleyeyim mi? İyi de boğazda çalışır dedim. Aa öyle demediyse Allah belamı versin de ben nohutla bulgulu.
Aga.
Nohut mu yedin?
İşte burada iyi değilim.
Kıyma da yapılmadı daha.
Aga zıplasana. Zıpla zıpla. La zıpla.
Babaanne çağırıyor.
Ya of. Ya başlarım ha, gidiyorsan git. Yes. Dur. Kaybettik arkadaşlar işte. Diyorum size ben. Kaybedeceğim diyorum. Küme düştü, kabuğu kazandı. Bu ne böyle sarı? Yo. Pembe.
Ev çok kötü, yandı diye evim benim diyor. Olsun dedim, sen de başkalarını götürdün diyor. Dedim yok bundan dedim benim dedim abla az dedim.
Ya hadi ya. Bana ne bundan? yirmi kupa aldık, iyi yine. Ne oluyor? İyi. Brawl Pass olmuş, hadi bakalım. Yes be skin. Bu ne lan? Oğlum bana ikide bir kızlar çıkıyor ya. Hadi bir el daha atalım da videoyu bitirelim. Arkadaşlar size de oynamamı istiyorsanız adımı gösterdim. M R büyük harflerle M R A boşluk bırakın Z T R K, ama o, o adı değiştirdi mi? Yorumlara yazın bu videonun. Nedense bütün attığım videoların yorumlar kapalı oluyor. Siz Slenderina video atmıştım ya, oraya yazın. Kapalı değildi orada. Haydi bakalım başlayalım. Bu bölümde futbol çıksa, çıkmazsa var ya çok kötü olacak aga. Kale <gasps> Win almazsam şerefsizim. Vallahi. Burada ben proyum.
Ya seninki jelatinli, benimkiler tenekede.
Aga aga aga. Ya!
Kimse görmedi ki öyle ara yerine gitti onlar öyle değil mi?
Sende var mı biraz?
Hayır, koş koş koş. Yes be, işte dedim win almazsan öyleyim ama aldım diyelim. Haydi oğlum haydi. on dört kaldı ki zaten. Çoğu kaybetti ha, son bir kişi.
Oya demiyor.
O da geldi, bitti.
Yüksel görmesin Yüksel. Oya pislenmiş oya deme. Oya yüksel, oya Yüksel'le konuşmuyor demezse Yüksel görmesin.
<laughs> Oo, bak küme düşmedik, şuradayız. Şuradayız gözlüklü. Bizden var mı la? Ha biri var ama benzer ama bizim gibi aynı değil.
Dükkanı kapladı kan görmüyor musun? Her gün açayım şu dükkan kapıları. Ama dükkan o kadar, dükkan o kadar işlemiyor. Dışarıda bir şey.
Aga hiç sevmiyorum. Ama şansa bazen yeniyorum da.
İyi hadi gör.
Zıpla koş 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 koş. Şöyle aradan.
İyi hadi gör.
Ya başlarım. Aa, aa taktik. Aga taktiği buldum. Herkes o, o taktiği kullanıyor vallahi. Ya. Ara aram. Uy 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 uy. Ne oluyor arkadaşlar? Neler oluyor? Neler oluyor? Haydi bakalım. Havada uçuşuyorum oğlum. Hayır, hayır. Ya nereye? Hadi oğlum düşürme beni, düşürme. Aga adam gitti.
Şunun balkonu biraz işimize bakalım da.
Ya senin ana... Tövbe estağfurullah ya. Ya bir git. Hadi bir el daha atalım hadi sizin için hadi. İnşallah futbol çıkar şansınıza ne çık. Aga ne oldu?
Seni sikerim bir tarafına.
Ne oldu? Bekleyin. Bekleyin geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam çıktı için başlayalım. Haydi bakalım. Kuş kuş kuş. Tatlış kuş.
Sen yemek oturmuş şeye, koca şeye. Allah'ım yarabbim. Hep de yanında oturuyor.
Tatlış kuş canı. Yes.
Bak diye eğili.
Son dakika bir korku oyunlarından atıyor arkadaşlar.
Bu yana böyle bu yana böyle.
Dedim, kucağına ver ki kucağına yedirdim oraya.
En sevdiğim yer. İşte bazen win alamıyorum. O sıkıntı. Bak, uy uy bir gümbürtü gidiyor ama. Burada win alırım ben.
Sen babadan olmasan insan olarak bakacağım. Benim mahalle adamları. Onda.
Medet şey, medet değil mi?
Ya koş. La dayak manyağı oldum oğlum, bir git. Koş koş. Zıpla koş. Ya başlarım ya. Arkadaşlar evet arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Bu oyunu da oynadık. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. doksan abonede bir şey geliyor.
Ben bu şeylerden bu şeyler ekmeği kazanırsa ben de geldim
Görüşürüz, bay bay.
Ben de işte orada araba tuttum.